Ben yukarıda videoyu dakika başı açıp durduruyorum. Özür dilerim. Hadi videoya geçelim. Başla. Ne yapıyorsun lan? Gençler ne oluyor gençler? Gençler Semih senin tipini var. Takashiler. İşte. Efe nereye geldik lan?
Takashilerin yanına geldik arkadaşlar.
<laughs> Evet ileride zenci var.
Takashiler bizi dövecek.
Arap'ta mı Arap arkadaşlar, paçasız yabani.
Serhat, senin hiç Takashi arkadaşın var mı?
Benim Takashi arkadaşım yok oğlum. Siz Takashi olmuşsunuz lan.
Biz Takashi değiliz.
Gençler şimdi nereye gidiyoruz? Size kuş alacağım değil mi lan? Eşekler YouTube'da para almıyorum, size kuş alıyorum lan, göt verin lan.
Arkadaşlar Serhat abimiz bize çift miro alıp gelecek.
<laughs> Ya bok alırım.
Serhat abimiz de para bol.
Bunlar diyor ben sanki zenginim arkadaşlar. Daha götüme dona. <laughs> No, şunun kafasına bak lan yuvarlak. Bana para ver desene. <laughs> Ya siktir git. Arkadaşlar bunlar deli, ben bunlara güvercin almıyorum lan. Arkadaşlar burada kumru var, hemen şu kumruları yakalayayım bunlara. Arkadaşlar paraları düşürdüm, boku yedik ya. Baksana bir lira var. Ne var lan göt? <laughs> Gençler ne oluyor, yarış mı var lan?
Bak biz o mahalleye girdik, Eyüp'le iki saat çıkamadan milletin elini
Ne?
Abi ya adam ya nereye nasıl söylüyor?
tutuyoruz ya.
Arkadaşlar dedi hemen yukarıda nerelere geldik anasını satayım.
Arkadaşlar bilmediğimiz bir mahalleye geldik.
Aa, bu Arap var ya, tam bir Arap ha.
Be adam ne uçuruyor?
Arkadaşlar bilmediğimiz bir mahalleye geldik, sikilmesek iyi.
Ya Nurettin'den laflar.
O bak bak adam kelebek uçuruyor bak.
Semih Başkan ileride yürüyor, göt verin.
<laughs> Seni bizi sikime çalışmıyor.
Oh arkadaş. Yukarıda neler uçuyor lan?
Kelebek var, Arap var, kızıl var,
Sen bu video var.
Ha?
Bu video.
duman var.
Muhyiddin ne? Arkadaşlar tam güzel uçuyorlar.
Uzman arkadaşlar Beoyuz Parkı'nın diğer tarafını bulduk.
Adam adam tam Miron bana filan bir sırdır. Evet arkadaşlar videoyu durdururum hemen oradayım. Hoş.
Evet abi geldik. Burası hemen.
Vallahi burası mı? Bakalım çocuklar. Birol karalı olduk anasını satayım. Evet hemen burası arkadaşlar. Bakalım. Bizim Arap ileriden geçti. Bakalım kuşlar içeride. Oo. Neler var lan? Şurada başkalar maskal. Arap uy. Güzel güzel kuşlar var arkadaşlar içeride. Hadi arkadaşlar hemen. Neyi kapı? Oğlum Efe buradaki arka tepeye bak.
Arkada bir bango var. Arkada bir bango var.
Be valla.
Vallahi. Ha bir dur. E sen içeri.
Çift tepe Arap ama hastalar da var arkadaşlar.
İçeri girelim içeri.
Efe şunu alsak mı?
Sen ben burada, ben bir saniye. Gerçek bango var.
Bangolar takımı elli lira. Alın bir arka tepe. Alın size kuşçu olun. Kuşçu olsun bunlar.
Ama ölmüş olmuyor, ölmüş.
Abi
Aa şu söz beyazı bir alsana Efe ya.
O mu? Al.